Hepinize yeniden selam arkadaşlar. Videoya ve kanala hoş geldiniz. Bir aradan sonra söz verdiğimden buradayız. Bugün yanımda iki arkadaşım daha var. FIFA yirmi çıktı. E A Play ile oynatabiliyor şu an. on saatlik bir deneme sürümü verdi. Biz de bunun için güzel bir videolar çekmeye karar verdik. üç kişi bir şekilde e, beraber transferler yapacağız. Beraber kararlar vereceğiz. Güzel, eğlenceli bir video olmasını istiyoruz. Videoya geçmeden önce abone olup bildirimleri de açarsanız güzel olur. Buradan bir tip seçelim. Hangi tip seçelim?
Bence beyaz tişört. Ama resmi olmasını istiyorsanız.
Yo, değiştirebiliyorsun.
Ee, hangisi Abdullah Avcı'ya benziyor?
Kanka şunu seçelim.
Bence direkt ortada bak, boynu bükük duruyor
Şapkalıyız.
Değil mi?
ama.
Aynen.
Ha, orada garip garibim üzüldü.
Aynen bak işte.
Ha, adı Ahmet de olması.
Şimdi hemen ismini değiştirelim. <laughs> Abdullah Mucib Avcı. <laughs> Şeyi değiştireceğim.
Önce saçı değiştirelim.
Yok, ilk önce e, böyle şey değil, biz birazcık da janti giyinelim ya.
Janti giyinelim oğlum, Abdullah Avcı olalım biraz ya.
Bir de kravatı da
Bordo mavi. En yakını böyle bordo
Bu arada mavi yok lan.
kırmızı benekli şu.
bu.
Mavi lacivert seçelim o zaman.
Tamam.
Bu ne oğlum amına, damat mı bu ya?
Çoraplar yeşil olsun.
Beyaz yap kardeşim çorapları da damat olsun.
Siyah, siyah ayakkabı bak, en baştaki siyah.
Dur oğlum. Evet böyle. Uf. İlerle diyelim. Kariyerimizi e, böyle oluşturduk. Biz Özgün Kulüp'le başlayacağız şu anda. E, daha ilerleyen seviyede farklı takımla devam edeceğiz. Şimdi Trabzonspor'la başlayacağız. Çünkü burada iki kişi Trabzonsporlu, bir kişi Galatasaraylı. Biz daha ağır bastık. Şimdi kulüp stadyumu yeni gelmiş.
Biraz öyle.
İlk defa bakıyoruz. Ne, neler var neler yok hiç şey yapmıyoruz. Ee, zaten çok stadyum seçtirtmiyor.
Trabzonspor.
Sağ tarafta.
Bir yanında. Aynen.
Karabükspor bu.
Ya, <laughs> o, o, sen oraya takılma.
B B. <laughs>
Maç zorluğunu profesyonel değil, dünya klasında veya efsanevi alırsak efsanevide biraz zorlarız. Bayağıdır şey yapmıyoruz. Euro mu şey yapalım? Biz Euro'yu kullanalım.
Euro euro.
İlk sezonda Avrupa kupalarını etkinleştir. Kulüp e, şey almasın. Görüşmeyi gerçekçi olması için katı olmasın taraftarıyım. Sen hangi tarafta şey yapıyorsun kardeşim?
Yani kolay bir şekilde olursa hemen ikna ettikten sonra bir anlamı kalmaz.
Aynen. Çok haklı konuşuyorsun İsmail.
Sen ne güzel konuştun lan öyle.
Ne, sana niye sormadım?
Bana gerek yok.
Parlama yazın. Geçen seneki şeyde değişmiş. Yeni sezon beraberinde takım kahramanı olma şansını getirir. Taraftarlar umut ve beklenti içerisinde stadyumu doldurarak takımlarını tüm gücüyle destekler. Yeni sezonun ilk maçından önce hepimiz hayaller kurarız.
Bayanlar baylar, işte yeni
Canı
Amına
Göt oğlanı
hocamız.
dur.
sen niye Canıtez?
Amına ko- Türkçe şeyi getirmişler arkaya.
Evet. Yemin et.
Kur'an çarpsın.
Sesi ver bize. Biz de duyalım bir şeyler.
Kanka duyamıyorsun işte. Şöyle geçti.
<laughs> Ya ya oğlum sen niye canı hani Abdullah Avcı yapacaktık.
Şimdi e, şu ne Abdullah Avcısı oğlum dedik ya biz kendi takımımızı şey yaptık diye.
Harbi niye Canıtez yaptı? E, göt oğlanı biz kendi takımımız Canıtez mi amına koyayım? Ne?
Küfür etme dedik değil mi? Mutfa kendisi uyarmadı mı bizi
Evet.
Keseceğiz diye şey yaptım ben.
videoda? Oldu amına koyayım, her e, bedavadan şey yapalım amına koyayım.
Yılmaz. Bence Avrupa.
Avrupa'da şişiyor.
Şildi. Avrupa Şildi lan.
Avrupa deyince ben onu seçtim oğlum, ne bileyim. E, ne olacak oğlum, yeneriz, kazanırız.
Ne fark eder? Hayır kanka bunlar kolay.
Şimdi e, bunları neden yanıma getirdim? Güzel bir soru.
Şimdi bunlar FIFA konusunda bilmiyor. Bu zamana kadar sürekli PES oynadılar. Başka hiçbir şey yapmadılar. Full PES, full PES takıldılar.
Ya sadece.
Ben de dedim ki gelin oğlum yanıma, size FIFA öğreteceğim. Öyle geldiler. Doğru değil mi kanka? Şimdi arkadaşlar şöyle bir antrenman günü falan diyor. Bunların antrenmanlarını yapmak birazcık zor. Yoruyor insanı. Şimdi kalecimiz Uğurcan Çakır. Doğru mu?
Evet.
Kanatlarda şeyimiz var. Forvetimiz şey, sol bekimiz var.
Var.
Stoperimiz var. Tamam. Şimdi düzenlemesini yaptık. Antrenman yapacağız şimdi. Kadromuzu ayarladık, şey yaptık. Bunların hepsini simüle edersek çok şey geçiyor. Bütün...
Kanka biz böyle mal gibi bakıyoruz, bir şey duymuyoruz, etmiyoruz.
Değil mi?
Kanka ama böyle olması lazım.
Şu
Sikkırı gibi.
Şu
kulaklık dışarı duymuyor
Bir bana
anda cidden...
mu?
laf sokuyor, bir İsmail'e dönüyor, bir şey söylüyor.
Hayır, şu anda cidden oyunda hiç ses yok.
Hayır oğlum sen niye PES bilmiyorlar, MES bilmiyor atıyorsun? Lan biz salon işletmiş adamları. FIFA'nın anasını sikeriz, PES'in de anasını sikeriz.
Kanka ta taşak geçiyoruz işte. Orada muhabbet çıksın diye ama.
Abdullah Avcı dedi.
Hadi maç oynayalım ya.
Şimdi şey yaptık, ilk maçımıza geliyoruz. Maç oynayalım diyor. Uğurcan Çakır bize tebrik ediyor. Hocam hoş geldiniz diye.
Allah razı olsun.
Eyvallah abisi. Eyvallah. Hemen gidelim Uğurcan Çakır'a bir merhaba. Gelecek için heyecanlıyım. Tanıştığımıza memnun oldum diyelim Uğurcan'a.
Çok soğuk davranmasın ama.
Yok yok, biraz şeyi verelim sonra bu öz evlat öz evlat ayağına bize üstümüze başımıza çıkıyorlar. İlk maçımızı oynayacağız. İlk bölümde e, sadece bir maç oynayıp transfer önerileri almak istiyorum. Onun üzerinden devam edeceğiz. E, bu Newcastle maçında hem nasıl oynadığımı da bir bakayım. E, unutmuş muyum oyunu diye. E, özelleştiri ayarlarımı yapacağım şu anda. Oyna diyelim ve FIFA yirmi ikide ilk oyunumuzu böyle oynayalım. Ve ilk maçımıza oynayacağız ama bize hiçbir şekilde giriş efekti göstermedi oyun.
Well, you could almost put this scene on a postcard.
Direkt buna, direkt sahaya çıkmış bir şekilde gösterdi.
Sun shining brightly at Anfield.
Anfield'da maç.
Absolutely perfect. I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined as always by Stuart Robson.
Neden böyle yaptı bilmiyorum. Herhangi bir fikrim yok. Normalde bize önden e, sahaya tünelden çıkışları falan gösteriyordu.
And we have pre-season group stage action from the European International Cup coming up for you.
Göstermedi. Sağlık olsun. Başladık.
It's Trabzonspor up against Newcastle United.
Edgar Ié, Vitor Hugo, İsmail Köybaşı, Nwakaeme, gerçekteki gibi.
Thanks, Derek. Now it's time to see whether the initial fitness training and development of tactics has been successful.
Aynen gerçekteki gibi.
<laughs>
Formations.
Mükemmel.
Gerçekteki gibi oldu. <laughs> Sonraki adamla alakalı bir şey olabilir mi?
Yok, o, o kapalı.
Yo.
Bu seleksiyon abi.
Vitor Hugo koşuyor. Longstaff, Edgar,
Well, he has players waiting at the back post.
Evet. Magame
Nwakaeme, Nwakaeme harika çalım.
To nothing in the end.
<laughs> Çalım atmadı. Uf oğlum, bu niye bu kadar hızlı yapmışlar bunu?
Normalde bu kadar hızlı değil oğlum.
Oyun hızı çok hızlı kanka.
Ha?
Oyun hızı hızlı da ya belki düşünsen.
Ee, yok, oyuncunun hızıyla alakalı değil.
Anastasios Bakasetas.
Bakasetas Canini'ye
Oyun hızı.
The ball significant reorganisation within the football club and a new manager in place.
geçmedi. Evet bak, sol üstte ilk izlenim diye bizim şeyimiz çıktı. Ana!
What sort of impact are you
Ve
Ananı avradı
expecting?
Uğurcan!
Uğurcan.
Uğurcan.
Uğurcan!
Oh, they could be in here, Stuart.
Aslan.
Superb stop.
Kol.
İsmail Köybaşı.
Miguel Almiron.
Evet. İşte bu.
Can he play it in?
İsmail senden beklentim bu.
Aha. Tamam Vitor Hugo sakin ol. Gervinho'ya. Uf! Marek Hamsik.
Hamsi.
Hamsik bir kez daha çekti. Plaseyi ananı avradını. Oğlum lan.
Bir şey olmaz lan o.
İlk şutum direkten döndü. Bu kadar şanssızlık olunmaz. Gervinho geçti. Açtı.
Oha!
Oha. Edgar. Bakasetas.
Döner vurur.
İsmail Galatasaraylıydı en son. Ne oldu? <laughs>
Ve yeni bir içerik daha düşünüyorum arkadaşlar. Ben FIFA'ya bu sene yeni bir takım kurma olayı gelmiş. Biz böyle üçümüz bir takım kurup onun üzerinden oynamayı düşünüyoruz. Şimdi Berat. Berat Ayberk Özdemir geçemedi. Aa, avantajı da vermedi. Hakem onu faul olarak görmedi. Şimdi Edgar, Wilson. Şu oyuncuların üstünde neden öyle bir şey çıkıyor?
Aynen aynen. Bak belli başlı oyuncular da var.
Aynen.
Bunun bir özelliği vardır.
Bunlar ne diyor oğlum? Bizi, bunlar bizi sikecek falan.
Oo.
Uğurcan İsmail.
Ananı s- Ulan her
<laughs>
Evet.
yerde zarar amına koyayım.
Klasik, klasik İsmail Köybaşı.
Her yerde zarar.
Ulan İsmail ne yapıyorsun oğlum be? Longstaff sakatlanmış. Şimdi ön direkte şut attırmamamız lazım. Allah'tan çok kötü vurdu Laskeles. Bakasetas sol tarafta İsmail Köybaşı'nı gördü. İsmail'le bilerek kötü oynayayım mı?
İsmail'den harika bir top kay.
<laughs> Vallahi bilerek kötü oynayayım mı dedim. Yok, istesem de olmuyor. Kötü oynuyor zaten abi.
Oyunda bari adamla iyi oynayın ya. Of.
Of.
Of be
İsmail Köybaşı.
O, ah, kalk oğlum.
İsmail be.
Ulan hadi o kadar laf yaptık da.
Adaşı, ad, adaşım hakkında lütfen.
Nwakaeme. Nwakaeme harika geçti.
Agamela.
Bakasetas'ın önüne doğru. Biraz önüne olmadı da.
Hangi önüne amına koyayım?
<laughs> Sonradan bana ilk maçtan yenildi diye kötü şeyler diyecekler.
Bakasetas.
Bakasetas yaz onu bir daha koş.
Bir kafada, bir kafada.
Dubravka, Dubravka, Dubravka mıydı bu? Gervinho bak bak hareketlere bak. Of. Bruno Perez.
Kötü kontrol.
Of. Kötü kontrol devamı geldi. Avantaj verdi hakem. Gerçekten harika çalımlar. Pasını da verdi. Nwakaeme şimdi aldı topu. Bir çalım. Döndü. Berat. Bruno Perez. Giannini. Oğlum bu aynı gerçekteki gibi ha. Net sırtını dönebiliyor.
Aynen aynen. Çok gerçekçi yani. Bu kadar olur. Her topu öldürüyor.
Bakasetas bir penaltı. Hoca bu da mı? İsmail nerede? Alo.
İsmail.
Yanımda. Wilson out.
Yusuf Sarı'yı alıyorsun otoban.
Gervinho ama daha yorulmamış. Giannini'den beklediğimiz e, iyi performansı göremedik.
Köybaşı öldü ama.
Ama hızlanması iyi. Cornelius'u denemek istiyoruz. Berat'ın yerine Siopis hamlesi gelsin. Burada zaten yabancı kuralı yok.
Aynen köybaşı çıkar ya.
Hamsik'i, Hamşik'i, Hamşik yerine Yunus Mallı'yı oynatacağız.
Bir yolumuzu bulalım amına.
Oğlum alamıyorum kanka topu ya.
Siopis. Orta geldi. Denswil kafayı vurdu. Longstaff sakatlanmamış mıydı? Nwakaeme aldı topu şimdi. Yine karşısında üç kişi vardı. Verdi şimdi topu Denswil'e. Bu çok yavaş ama. Yunus Mallı. Yunus. Bir çalım daha attı. Şimdi kime verecek? Gervinho. Açısı kapalı vurdu Dubravka. Paslı kullanalım. Nwakaeme. Gervinho. Yunus Mallı topu kötü kontrol etti. Şimdi Edgar. Bir Galatasaray maçındaki gibi.
Aynen aynen.
Bruno Perez. Oo.
Ananı avradını.
Ne vuracaksın çaktın?
Oğlum ne yaptı? Vitor Hugo. Yunus Mallı.
Çek bu.
Cornelius. Vurdu. Nwakaeme. Çok kötü vurdu Nwakaeme.
Dağlara taşlara bak ya.
Bu nasıl Nwakaeme lan?
Ömür.
Abdülkadir. Bastı, aldı topu.
Cornelius.
Oo.
Hocam.
Ömür, Ömür gider, Ömür gider.
Hoca Ömür.
Taça atacak bak.
Yunus Mallı.
Mal o.
Küfür etme, küfür etme.
Sıçayım o ağzı. Ay Yunus Mallı daha çok benzemiş oğlum. Bunun neyine lan?
Yunus Mallı.
Kanka Yunus Mallı Avrupa'ya mal olmuş bir topçu. Nwakaeme.
Ya koyayım o kafaya. Var oralardan gollerin.
Dorukan. Dorukan.
Ya.
Vitor Hugo. Dorukan topu kurtardı. Vurdu. Gol!
Niye sevinmiyorsun?
Sakin.
Trabzonspor gol attı.
Sakin ol kardeşim, sakin ol.
Niye sevinmiyorsun?
Dorukhan ilk maçında ilk golünü attı.
seksen altıda gol atmışsınız.
Biz normalde son dakika golü yemeyi severiz oğlum.
Dorukhan Dorukhan Beşiktaş'tan geldi bu kadar ayrımcılık yapmayın ya.
Yok kardeşim, ben çok sevindim.
Ben de.
Ama hazırlık maçı diye.
Bravo Dorukhan ya.
Hazırlık bak bak bak. Bak şurada kaptırmadı adam. Ben yapıyorum hani, ben oynuyorum ya, benim sayemde aslında.
Uf.
Aha.
Perez.
Tehlikeli. Siopis. Hiç diyor affımız olmaz.
Aa sarı verdi lan.
Tabii oğlum. Ayarlı da başkan.
Fakir Kantesi diyeceksin oğlum. Siopis kim?
Denswil. Ben e, bu kadronun üstüne aslında kanka transfer yapmayı düşünmüyorum ya.
Bir köy başını gelebilir ya.
Çünkü bak neden biliyor musun? Hayır, köy başının da yerine değil. Gerçekçi bir kariyer yapmaya çalışıyoruz. Ya zaten transfer dönemi kapandı. Aslında bizim transfer dönemi kapalı bir başlama, başlatmamız lazımdı kariyeri. Diğer takımlar yine transfer yapsın. Biz yapmayalım.
Ama İsmail mantıklı bir şey söyledi gerçekten.
İsmail mantıklı bir şey söyledi. O zaman biz de bir iki tane transfer yapalım.
Bize transfer. <laughs>
Kaydı yaklaşık bir otuz dakika falan oldu. İlk bölümden çok fazla sıkmak istemiyorum. Hatta şu maçı e, simüle edip simüle edip geçeceğim.
Elimize verdiler.
Keşke etmeseydik.
Ama kötü oynama.
Bütün birini almışız kanka. Güzel olmuş. Magamel abim atmış.
Bak İsmail, Edgar, Perez. Maçın en kötü. Bakasetas çok kötü. dört nokta sekiz almış. Beni sen bak, futbolcular da şimdi bize mesaj atmış.
Beni satmaya karar verdiğiniz için aynı fikirde olmamız güzel.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
<laughs>
Ben şu Koita'ya da hoşça kal diyecektim. Bu çocuğa öyle demeyeceğim.
Karakterli bir hocası.
Teknik hocayım değil mi?
Aynen.
Eyvallah kardeşim. Şimdi arkadaşlar videomuzu ilk bölümümüzü burada bitirelim. Ee, ikinci bölümde görüşmek üzere. İkinci bölüm içerisinde dediğimiz gibi biz transfer yapmayacağız. Onu en başta unuttuk. Şimdi tekrardan bir kariyer açıp da şey yapmayacağız. Yeni bir kariyere de başlamayacağız. Ee, biz transfer yapmayacağız. Taş çatlasın yaparsak da bir veya iki tane transfer. Çünkü buraya girdiğimiz zaman ofis içerisinde on iki bin, e, on iki milyon euroluk bir şeyimiz var. Transfer bütçemiz. Buna göre yapabiliriz veya altyapıya yönelip altyapıdan, e, oyuncu çıkartmak için mücadele edebiliriz. Sezonki beklentileri. Altyapı üzerinde takımda aynı pozisyondaki oyuncuların ortalama genel reytinginden yüksek potansiyeli olan yirmi yaşından küçük en az üç oyuncu transfer et. Genç takımına defans oyuncusu pozisyonundan iki oyuncu transfer et. Bunlardan birinden üç, birinden iki. Bu sezon beş gol yenmeyen maç serisi yap. Bunu yapabiliriz bence. iki sezonluk bir şey yapmış. yirmi dokuz yurt dışında <laughs> başarı yok.
Hedef yok ama <laughs> başarı ne? Hedef yok.
Ee, üç sezon içinde oyuncu satışları ve müsabaka ödül paralarıyla kulübün değerini yüzde yüz arttır diyor.
O hallolur oğlum.
Tamam, Abdülkadir Ömür, Uğurcan Çakır.
Burada Ağaoğlu duruyor. Hayırdır? <laughs> Hallederiz.
<laughs> Bir kola koysana. Lig şampiyonluğunu kazan diyor bize, e, bu sezon. Şampiyon oluruz. Ş-, e, eğer şeyi kazanamazsak da Ziraat Türkiye Kupası, oyunda farklı ismi. Onu kazanamazsak da pek sıkıntı olacağını düşünmüyorum. İlk bölümümüz bu kadardı. Diğerki bölümlerde görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İkinci bölümde bu bölümü izledikten hemen sonra gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay.